Gerçekten üzücü günlerden geçiyoruz. Sahneden destek programı devam ediyor tiyatroların arkadaşlar. Lütfen birer biletle katkıda bulunun sizler de. Bugünkü oyunumuzun adı Dördüncü. Ay. Arkadaşlarım yanımda. Yeni bir oluşum.
Bir iz.
Bi İz Tiyatro yeni kuruldular. İlk oyunları daha. Bu oyunun mesajları nedir? Birazcık paylaşır mısınız benimle? Sahneye koyma süreci nasıl geçti? Sahneye koyma hikayeniz nedir?
Şöyle zaten hep böyle bir üretim içerisine girmeyi düşünüyorduk. Bunun için de bir tiyatro kurmamız gerekiyordu. O yüzden bu sene ilk adımı attık nihayet.
İlk oyununuz değil mi?
Uzun süre bekledikten sonra evet. İlk oyunumuz da Dördüncü Ay oldu. Dördüncü Ay İsviçre'de gerçekleşmiş bir töre cinayetinin İsviçre'de çok büyük yankı uyandırması sonucunda İsveçli bir yazar Björn Boström tarafından yazılmış bir oyun.
Hı hı.
Yine o hikaye üzerinden kadın cinayetlerini anlatan bir oyun. Töre cinayetlerini, namus cinayetlerini anlatan bir oyun.
Harika bir konu.
Ama şöyle bir farkı var diğer oyunlara göre.
Hı hı.
Erkeğin gözünden hikayeyi okuyan bir oyun.
Hmm.
Yani töre baskısının aslında sadece kadını değil, erkeği de evet, aynen öyle, erkeği de baskı altına aldığına dair bir hikaye.
Bir mecburiyeti gereksinim duyuluyor yani.
Dolayısıyla aslında bu kadın meselesinin yani ya da namus cinayetlerinin sadece işte kadınla ya da işte erkeği kötülerek değil, beraberce çözülebileceğini gösteren bir hikaye bana kalırsa.
Hı hı.
Ya özel oluşu o.
Hı hı.
Bir de çok bilindik bir hikayeyi İsviçreli bir yazarın gözünden izliyor olmak da farklı bir heyecan tabii.
Harika. Yazardan. Harika. Esra'cığım ilavelerin olacak mı? Esra Erdemirci ve Barış, Serhat Barış.
Serhat Barış.
Evet. Zaten Barış çok güzel anlattı.
Hı hı.
Hikayenin bence de ilgi çekici tarafı her zaman kadın cinayetleri, işte kadına şiddet dendiğinde bir erkeklere duyulan nefret vardır ya.
Hı. Evet.
Aslında öyle değil. İnsan hayatını bu yanlış zihniyetlerin nasıl mahvettiğini anlatan.
Hı hı.
Yani burada sadece erkeğin veya sadece kadının değil, her türlü insanın hayatını bu yanlış zihniyetler nasıl yok edebilir? Bunu izliyoruz.
Evet. Töreler falan falan.
Bu arada bir şey ekleyeyim buna. Şu da değil, yani oyun şunu da anlatmıyor. İşte erkek suçsuzdur. Bu tamamen zihniyet meselesidir de değil.
Hı, öyle değil.
Tabii ki de yani, tabii ki de yani bu Tabii ki bu bir karardır aslına bakarsanız.
Geniş bir konu. Evet.
O erkeğin verdiği karardır. Bu kesinlikle bir seçimdir.
Mecbur kalması belki de.
Erkeğin bir seçimidir. Ama tabii büyük baskılar sonucu gelmiş bir seçimdir.
Seçim.
Dolayısıyla yani hani şey de değil, biz oyunda ya da işte düşünce olarak da erkek suçsuzdur işte, erkeği işte hiçbir suçu yoktur falan filan gibi bir mesaj çıkmasını da istemeyiz tabii ki.
Erkek suçsuzdur diye düşünmüyorsunuz. Evet. Töreler, baskılar geçmişten gelen safha safha bugünümüze kadar
Öyle bir şey de yok.
Hı hı.
gelişmekte olan bir türlü bitmeyen
Aynen öyle maalesef. Maalesef.
cerahat gibi bir şey bu, bir yara.
Aynen öyle.
Evet.
Çok güzel bir şey parmak basmışsınız. Hem güzel bir iş yapıyorsunuz bugün depremzedelerle paylaşacaksınız. Gelir. Arkadaşlar biz BESA Cevahir sahnedeyiz. Tüm tiyatrolarımız bu ay başladılar. Hepsi de paylaşacaklar. Çoğu depremzedeler için oynayacak. Tamamını hatta verecekler sahne gelirlerinin. Lütfen hepimiz de birer biletle katkıda bulunalım. Sahnelerimizi boş bırakmayalım. Sahneden destek programına siz de katılın. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Özledim. Sen de beni özledin mi?
Ben tutuldum, kaldım. Ne desem bilemedim.
Mutlu musun onu söyle. Yani beni gördüğün için, geldim diye.
Seni özledim. Hatta burnumda tüttü. Özledim, düşündüm, sonra yine özledim. Ne güzel bir aradasınız yine. Bense burada öyle ayrı kotu gibi. Tek başıma.
Hatırlıyorum. Hepiniz üstüme geldiniz. Bütün sevdiklerim, bütün ailem. Yetmedi öldürürüz dediniz. Niçin? Çünkü her insanın özgür doğduğuna ve hayatını istediği gibi yaşayabileceğine inandığım için. Sonuç ortada. Ağlamaya başladım.
Sus diye kükredi babam. Annem soğukkanlıydı, kalan ötebereyi topluyordu. Pençe gibi elleriyle ne buluyorsa tıkıyordu valizin içine.
İşte o elleri görünce anladım. Her nereye gidiyorsak bir daha geri dönmeyecektik.
Dönmeyecektik.
Eski püskü birkaç battaniye.
El feneri birkaç mil ve senin bebeğin.
Yolluk yufka. Bebeğim.
Ayağınıza çizmelerinizi giyin.
Üstünüzü birkaç kat giyinin.
Hadi vakittir.
Vakittir.
Kendi evimizden hırsız gibi kaçıyorduk.
Tüm köye karşı büyük bir günah işlemiş gibi gidiyorduk.
Karanlıktı, zifiri karanlık.
Muhtarın oğlunun külüstürüne doluştuk.
Tak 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 tak. Arabanın bozuk bagaj kapağı araba çukura girdikçe çarpıp ses çıkarıyordu.
Tanıyor. Geri dönelim.
Gün ağrıyor.
Bir zaman alışamayacağımızı düşünmüştüm.
Annem olmasaydı alışamazdım.
Evet. Annemle babam arasındaki fark